Söyleyeyim
Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim. Nasılsınız bakalım?
İyiyiz öğretmenim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Hayırlı kandiller bu arada. Dün kandilde neler yaptınız?
Teşekkür ederim. Ben daha ettim öğretmenim.
Evet. Bizim de çok yoğun bir günümüzdü. Misafir çağırmıştım eve. Çok fazla çocuk da vardı. Ve bugün size ben sürpriz getirdim.
Ne getirdiniz öğretmenim?
Ya. Ne getirdiniz öğretmenim?
Ne getirdim? Bütün çocuklara kek falan hazırlamıştım. Tamam mı? Onlara verdim. Sonra dedim ki neden kendi çocuklarıma da götürmüyorum diye düşündüm.
Ya.
Neden getirdiniz öğretmenim?
Sonra ne de
Ne getirdiniz öğretmenim?
kek yaptım, kek getirdim. Sonra bir de size bakalım ne getirdim. Meyve suyu getirdim. Bu şekilde vereyim, yiyelim olur mu?
Yaşasın öğretmenim.
Tabii siz yiyin, ben yemiyorum.
Teşekkür ederim. Öğretmenim ben susadım.
Sen su da mı istiyorsun? Al bakalım.
Rica ederim.
Sana meyve suyu da vereyim olur mu?
Olur öğretmenim.
Ah.
Teşekkür ederim.
Hadi yiyin bakalım onları.
Öğretmenim.
Ben de vermek istiyorum.
Gamze'ye mi verdim?
Öğretmenim bunu nasıl açılıyor?
Onu ver açalım.
Ben istiyorum.
<laughs>
Ben yiyorum. Öğretmenim ben başladım öğretmenim.
Tamam başla. Başla.
Ben de ben bilmiyorum.
Sen yemeyecek misin? Kübra? Paylaşabiliriz.
Teşekkür ederim.
Ben
Evet. Dedim derse girerken sizleri mutlu edelim. Dersini çok güzel bir şekilde işleyelim. Değil mi çocuklar?
Evet öğretmenim.
Hadi keklerinizi yiyin bakalım.
Teşekkür ederim.
Meyve suyularınızı da için.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Sonra çöplerinizi toplayalım. Ben de bir tahtamı açayım.
Öğretmenim sanki başka şeyler de getirmişsiniz bize.
Evet, çok şey getirdim size. Bir sürü şey getirdim.
Merak edelim.
Biraz merak edin. <laughs> Sonra hepsini size göstereceğim, tamam mı? İlk baş keklerinizi yiyin bakalım.
Tamam.
Meyve suyunuzu için. Sonra hepsini size göstereceğim. Tamam mı? Ben de bir kitaplarımı çıkartayım. Sizler de kitaplarınızı çıkartın bakalım. Yediniz mi?
Yiyorum öğretmenim. Çok güzel.
Hadi bakalım yiyin. Çöplerinizi koyalım yerine.
Kübra yemedi öğretmenim.
Kübra sonra yer.
Evet öğretmenim, ben sonra yiyeceğim.
Kübra getirdim.
Teşekkür ederim. Ben sonra yiyeceğim.
Tamam. Yedin mi? Atalım istersen de.
Bunu da içmişsin sanki.
Bunu da koyalım. Afiyet olsun. Evet, meyve suyunu tamam iç bakalım.
Ben içiyorum öğretmenim.
Sonra şey yapalım. Aa durun size getireceğim diğer şeyi göstereyim mi? Biraz taşımakta zorluk çektim de biriniz gelin bakalım.
Gösterin öğretmenim. Gelin öğretmenim, ben yardım edeyim size.
Gelin hemen hemen. Zaten sürekli gördüğünüz bir şey aslında.
Ne öğretmenim?
Ama fark ettiniz mi bilmiyorum. Gel. Bakalım bunları götürelim. Bunları görmüş müydünüz?
Evet öğretmenim.
Evet, gördüm ben.
Değil mi? Binamızın içerisinde bunlardan bulunuyor.
Evet öğretmenim, çok renkli, çok güzel.
Evet. Teşekkür ederim Kübra'cığım.
Öğretmenim ben bitirdim.
Afiyet olsun, yapmayın bakalım şöyle. Peki, bunların ne işe yaradığını biliyor musunuz?
Çöp atıyorum öğretmenim.
Öğretmenim çöp atıyoruz.
Peki niye renkli?
Daha güzel görünsünler diye.
Bakın burada da bir tane çöpümüz var. Ama bu hangi renk?
Gri
Gri.
Gri, gri.
öğretmenim.
Ve bunun üzerinde yazılar yazıyor mu?
Hayır.
Bakalım. Böyle bir şeyler yazıyor mu küçükler?
Öğretmenim ona basarak açıyoruz. Bunun üstü açık.
Evet. Farklı görüyorsunuz değil mi arasında? Ne gibi farklar var bu çöplerle o çöplerin?
Bunlar renkli.
Öğretmenim herkes sevdiği rengi çok.
He. Peki üzerindeki
Ben de
Resim var.
yazılar?
maviye atıyorum öğretmenim.
Resim var öğretmenim, resim var.
Evet. Peki neden üzerinde yazılar yazıyor? Birine cam niye yazıyor? Neden plastik yazıyor? Niye kağıt yazıyor? Siz gelince etmediniz mi
Ben hiç daha önce dikkat etmemiştim öğretmenim.
Ben de resimleri yeni görüyorum.
dikkat?
Dikkatli baktım.
Ama bakın bunun üzerinde hiçbir şey yazmıyor. Ne plastik yazıyor, ne cam yazıyor.
Çünkü o sınıfa konulan çöp kovaları bunlar koridorda öğretmenim.
Evet.
O yüzden mi?
Onlara herkes atıyor. Bunu da sadece biz atıyoruz.
Evet, buna herkes atıyor. Buna sadece sınıfımıza özel çöp kovaları.
Bundan biz sınıfımıza da koyabiliriz aslında. Fark etmiyor. Öyle bir ayrım yok.
Bir de öğretmenim bunlar daha büyük.
Evet, bunlar daha büyük. Tamam. Bunun cevabını da bulacağız. Size bir de ben bir tane video izletmek istiyorum. Bakalım videoda neler yapıyorlar. Çok seveceksiniz.
Aa, tuvalet kağıdı değil mi?
Evet.
Tuvalet kağıdı.
Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa.
Aa.
Uzun desem uzun
Aa, çok
Öğretmenim. Evet.
Yeşil desem yeşil değil, gümüş desem gümüş değil.
Biz de yapalım.
Kalemlik yaptı.
Peki neyden kalemlik yaptı?
Tuvalet kağıdının kartonundan öğretmenim.
Karton. Evet, rulosundan.
Kullanılmış bir rulo değil mi?
Evet, kağıtlar bitmiş.
Ondan kalemlik yaptı. Güzel.
Kağıtlar bitmiş.
Dinozorlu kalemlik değil mi?
Evet. Ay çok tatlı olmuş.
Peki. Evet, çok güzel olmuş. Biz de yaparız değil mi bunlardan?
Evet, yapalım bence. Sınıfımızda kalemlik yapalım.
Evet.
Öğretmenim başka hayvan yapabilir miyim?
Tabii ki yapabiliriz.
Öğretmenim,
Kestiğimiz kartonla farklı hayvanların resmini keseriz ve yapıştırırız.
Ben bakayım, düşüneyim.
Çok güzel olur.
Ben tavşan yapmak isterim.
öğretmenim
Evet, tavşan da yaparız.
sadece karton mu kullanabilir?
Başka sence neler kullanabiliriz bunu yaparken? Siz biliyor musunuz?
Düşüneyim, düşüneyim.
Ama öğretmenim kalemlik yapmış. Nasıl olabilir?
Hocam bence plastik de kullanabiliriz. Böyle şeklini değiştirerek,
Değil mi? Nasıl kullanabiliriz peki?
Pet şişe kullanabiliriz belki.
keserek.
Bakın bir tane pet şişe de
Olabilir.
Çünkü
getirmiştim size. Yapabilir miyiz bunun içine?
bence üstünü kesersek olur öğretmenim.
Üstünü kesersek evet öğretmenim yapabiliriz.
Evet. Etrafına da böyle bir şeyler yapıştırıp hayvan şekli de verebiliriz değil
Evet.
Evet.
mi? Kesip kalemlerimizi koyabiliriz. Çok da güzel olur. Peki bu nasıl bir pet şişe? İçinde su var mı?
Yok öğretmenim.
Boş.
Kullanmış mıyım bunu?
Evet, kullanmış.
Değil mi? Kullanmışım ben bunu. Peki bir tane daha göstereyim size. Bakalım o ne yapmış.
Aha.
Aa, evet.
Az önce dediğimiz gibi pet şişe.
Bakın. Az önce kalemlik kutusu yapabiliriz demiştik değil mi pet şişeden?
Evet.
Evet.
Bunlar ne yapmış? Robot yapmış değil mi?
Robota benziyor.
Bakın nasıl yapmış, neler kullanmışlar.
Tam pet şişe kapakları.
Değil mi? Çok güzel yapmışlar.
Evet, renkli renkli.
Evinizde pet şişeler var mı çok fazla?
Evet öğretmenim,
Var.
Mesela evet değil mi?
kullanıyoruz.
Benim evimde de çok fazla var. Dışarıdan alıyorum, içiyorum, sonra kaldırıyorum. Bakalım.
Öğretmenim, bunu bir daha gösterir misiniz? Ben çok beğendim, yapmak istiyorum.
Bunu yeni mi göstereyim?
Evet, tamam. Çok hızlıydı.
Evet, biraz hızlı çekmişler. Bakın. Burada bir de ne var? Şu renkli olan şeyleri görüyor musunuz?
Evet öğretmenim, renkli kapaklar.
Bunlar da kapak değil mi? Bunlar da renkli kapaklar. Şurada bir de gri bir alüminyum folyo var.
Öğretmenim peki bu bacakları neyden oluşuyor?
Bak onları da kapaktan yapmışlar.
Pardon. Kapak mı?
Evet, kapakları dik tutmuşlar.
Dik, oradaki kapaklar dik sanırım.
Gördün mü?
Evet öğretmenim, gördüm.
Kapaklarından yapmışlar. Son bir tane daha var. Onda da çok güzel bir şey yapmışlar. Onu da size göstereyim. Bakın.
Pipet mi öğretmenim onlar?
Evet. Burada pipetleri bağlıyor, görüyor musunuz?
Aa,
Evet, lastikle bağlıyor. Lastik ya da bant.
Yapıştırdı. Karton bardağı da gördünüz değil mi?
Evet.
Karton bardağın köşelerinden delikler açmış.
Öğretmenim bunda hem karton var hem plastik var.
Evet. Ama bizler makas kullanırken ailelerimizden yardım almalıyız değil mi?
Evet öğretmenim.
Dikkatli bir şekilde makas kullanalım.
Çok güzel oldu.
Ne yaptı gördünüz mü?
Evet.
Oyuncak yaptı kendine. Kullandığı şeyler nelerdi?
Evet. Pipet.
Bardak kullandı.
Karton bardak.
Evet.
Bant kullandı.
Evet.
Ondan sonra
Peki.
Kedi yüzü.
Evet, kartondan
Evet, onları da çizmişti.
evet, makasla kesmiş.
kesmişti.
Hani dedim ya size, mesela biz şu an burada da sizin yediğiniz şeyler var. Bu var mesela, içtiğiniz az önce meyve suyu.
Ben içtim.
Değil mi? Bundan ne yapabiliriz? Bize bir şeyler yapabiliriz.
Aslında bundan da kalem kutusu yapabiliriz öğretmenim.
Öğretmenim robot gövdesi yapabiliriz bence.
Evet.
Evet. Bakın pipet de var.
Öğretmenim araba da yapabiliriz.
Değil mi?
Evet.
Kullanabiliriz biz de.
Evet.
Sonra bakın bu var. Benim aklıma bunu görünce ne geldi biliyor musunuz? Böyle buralardan kürdan yapıştırıp, kapaklardan tekerlek yapıp,
Öğretmenim.
Hmm.
araba değil mi? Çok güzel olurdu bununla.
Evet.
Zaten pet şişeyi de söylemiştiniz. Bunun gibi birçok şeyi kullanabiliriz. Kullandığımız eşyaları yeniden kullanabiliriz değil mi?
Evet
Evet.
Sizin başka bir şey geliyor mu aklınıza?
öğretmenim.
Hmm.
Bebek yapabilir miyiz öğretmenim?
Neden yapabiliriz peki?
Plastik.
Evet, başka?
Kartonlardan.
Her şeyi kullanabiliriz aslında bir şeyler yaparken.
Mesela kullanmadığımız kıyafetler de olabilir.
Ne yapabiliriz kıyafetleri?
Meyve
Mesela çok eskidi.
Bebek yapabiliriz. Çanta da yapabiliriz öğretmenim.
Meyve suyu kutusu da kullanabiliriz.
Kesip.
Evet, kafasını da yapabiliriz. Bunları birleştirip.
Evet.
Değil mi? Bunun gibi bir sürü şey yapabiliriz. İlla ki bir yerden gidip almamız. Aldık mı biz bunları? Bir şeyler yapmak için almadık değil mi?
Hayır öğretmenim.